Bağımsız ve tarafsız bir yargımız yok. Çünkü artık hukuk devleti değiliz. Ülkemizin asıl sorunu, en temel sorunu yargının bağımsız ve tarafsız olmaması ve yargının siyasallaşması. Hak ve özgürlüklerin, seksen üç milyonun, hepimizin can güvenliğinin, mal güvenliğinin, her şeyin güvencesi yargıdır. Demokrasinin güvencesi de yargıdır. Ama bağımsız ve tarafsız bir yargıdır. İşte bunu kaybettik. Asıl sorun bu. Bağımsız, tarafsız bir yargı olsa bu olayın arkasında planlayanlar, azmettirenler mutlaka ortaya çıkar. Ve bu davalar asıl görevli mahkeme olan Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülür. Ama bizler kararlıyız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelen hiçbir haksız saldırı bize, hiçbirimize, üyemizden genel başkanımıza kadar hiçbir Cumhuriyet Halk Partiliye bir santim dahi geri adım attırmaz. Biz demokrasi için, adalet mücadelesi için her türlü bedeli ödemeye hazırız. Genel başkanımızın vurguladığı gibi. Ve ilk seçimde iktidar olduktan sonra ilk yapacağımız iş bağımsız ve tarafsız yargıyı tesis etmek olacak. İlk yapacağımız işlerden biri. Hukuk devletini tesis edeceğiz. Çünkü bir gün gelecek, adalet herkese lazım olacak. Devletin temeli adalettir. Devlet adaletle yönetilir. Başka duygularla, düşüncelerle değil. Çok teşekkür ediyorum. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Engin Özkoç.
Sağ olun. Değerli arkadaşlar, az önce Genel Başkan Yardımcımız Sayın Muharrem Erkek hem hukukçu kimliğiyle hem de olayları yakından izleyen bir milletvekili olarak bu olayın ayrıntılarını anlattı. Orada azmettiriciler diye kullandığı bir kelime var. Bu olayın, özellikle Çubuk meselesinin en büyük azmettiricisi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dur. Süleyman Soylu ayrıştırıcı, halkı kin ve nefret duygularıyla hareket etme dürtüsüyle e, teşvik eden konuşmalar yapmıştır. Şehitlerimiz bu ülkenin şehitleridir ve biz bu ülkenin şehitleriyle ilgili her yerde kendi tavrımızı çok net olarak koyduk. Acımızı, yüreğimizi yakan ateşi kendi ifademiz ve davranışlarımızla sergiledik. Ancak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bunu siyasete alet etmiştir. Toplumu ayrıştırmaya yöneltmiştir. Çubuk linç olayından önce verdiği beyanatlarla şöyle seslenmiştir insanlara: Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanlarını şehit cenazelerine sokmayın.
Oysa ki eğer bu ülkede şehitler varsa bunu engellemesi gereken birinci kişi kendisidir. Bu ülkede bu anneler şehit evlatlarının cenazesini önlerinde görüyor ve feryatları Türkiye'de yankılanıyorsa bunu engelleyecek olan kişinin provokatör bir davranış içerisinde olmaması gerekir. Peki failleri aynı şekilde davranıyor mu? Yani bu konuda azmettirici, bu konuda halkı kin ve nefret duygularına doğru teşvik eden insanlara aynı şekilde davranıyor mu? Ellerinde iki tane makinalı tüfekle, iki makinalı tüfekle basında, sosyal medyada İçişleri Bakanı'na hitaben vur de vuralım, öldür de öldürelim diyen kişi hakkında ne yapmıştır? Bugüne kadar ne yapmıştır? Bu insanları kollayan, o insanlara linç girişimini yapan insanlara sahip çıkan, onları yaptıkları işten dolayı suçu öven bir tavır takınmıştır İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı'nın ve iktidarın başındaki insanların şehit cenazelerimizle ilgili samimi olmayan davranış biçimlerini zaten biz biliyorduk ama son olaylarda da gördük. İçimizi yakan olaylarda da gördük maalesef. Şehit cenazeleri daha orada dururken bir ülkenin başkomutanı olarak, cumhurbaşkanı olarak cenazelerinin başında olması gereken kişilerin pandemi döneminde kongrelerde boy göstermesi, bir kongreyi dahi iptal etmemesi acı verici bir olaydır. Aynı kongrede bir şehit annesinin haberi olmadan telefonla kongreye bağlanıp da onu da siyasete malzeme yapmak bu insanlara yakışan bir tavırdır. Ancak bu ülkemizde gerçekten infial yaratmaktadır. Artık yeter. Toplumu ayrıştırarak linç olaylarını teşvik etmek, suçu ve suçluyu övmek, o insanların arkasında durmak, şehidimize saygısızlık etmek, şehit yakınlarına saygısızlık etmek bu ülkeye yakışmıyor. Bu dava devam ediyor. Bu dava devam ederken çok şey söylemek istemiyoruz. Ama bu davadan çıkması gereken adalettir. Çünkü herkes başını çevirip de yarın öbür gün söylediği veyahut da savunduğu bir fikirden dolayı sokak ortasında linç edilemeyeceğini, hatta bunu İçişleri Bakanı yapsa dahi adaletin onun içinde geçerli olduğunu herkesin görüyor olması gerekir. Bizim de iddiamız Türkiye'nin bir an önce bu yönetim anlayışından kurtulup Parlamenter sistemde güçler ayrılığıyla adaletin birbirini kontrol eden diğer mekanizmalarıyla tesis edilmesidir. Bunun için var gücümüzle çalışacağız. Biz bugün yargılananlar için de, linç girişiminde bulunanlar için de bir gün adaletin lazım olduğunu en iyi bilenlerdeniz. Bunun için bu mücadelemiz devam edecektir. Ama bunun sorumlusu olanlar sadece içeride yargılanan kişiler değildir. Bunun herkesin bilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.